Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Nazlı'yla çok güzel bir adaları patlatmacı oyunundayız. Naz bir şey diyeceğim mi?
Bilmem. <clears throat> İyi takım kazansın bence.
Arkadaşlar tövbe estağfurullah. Arkadaşlar geldiler bizim. Ama ya. E ben öldüm. Ama çok direkt patlattı bunlar adamımızı ya. Bizimkiler noob geldi bize Nazlı ya.
Of.
Abi nooblar bize niye geliyor?
Galiba bu dünyayı bilmiyor insanlar.
Yani Naz şimdi birine hak etme, şey etme ama sen de yani noobsun. Bunu unutma.
Ana adam ulti yaptı.
Arkadaşlar çok sinirliyim. iki dakikada gitti ada. Üf, arkadaşlar ya.
Aa, mavi takım gitti. Evet, mavi takım elendi.
Biz
Biz elenmedik daha.
e, niye şey geldi? Biz daha demin elendik mi?
Ana biz de elendik ya. Biz de elendik.
Arkadaşlar bu arada video like atmayı unutmayın. Sarı takım oldum.
Ben de kırmızı.
Arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Ve bizimle böyle oynamayı istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle yorumlara kullanıcı isminizi yazın. Biz siz arkadaşlar oradan ekleyelim. Videolarda biz de o zaman oynayabilirsiniz. Uçtum lan. Artık buradan kurtulmam da imkansızdı.
Nasıl yani?
Şimdi ama arkadaşlar bizim hemen şey gidiyor. Ne oluyor acı? Hile açtırmayın lan bana. Bana hile açtırmayın. Kırmızı takıma saldırayım.
Evet, o takım biziz.
Bana ne ya? Düşman düşmandır.
Siz.
Düşmanlar karşımda babam olsa babamı tanımam. Gönder arkadaş.
Ben de size fırlatacağım.
Git gel fırlat, sizin ada gitti.
Gitmedi.
Saçımı kopardı arkadaşlar. Bunun intikamını çok kötü alacağım.
Abi abi abi.
Bu saçımı kopardı.
Ya.
Bunun intikamı kötü olacak.
Uy, uçtum lan.
Güya intikam alacaktım yala. Arkadaşlar ben bunu anlamıyorum. Arkadaşlar buradan Nazlı'dan, Nazlı'nın da kanalına abone olun.
Arkadaşlar bir bir kere bile çok abone olamadım.
Sen Nazlı ömür boyu olamayacaksın zaten.
Haklısın.
Şöyle checkpoint yerini kırdım bir tane. Yani artık orada doğan kişi doğamayacak. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Aa kazanmışım Efe.
Şuraya. Sen kazandın. Tö.
Madalya verdi bana vallahi.
Ya öyle veriyor orada. Nazlı yarı... Ya arkadaşım benim saçımdan ne istiyorsunuz siz ya?
Efe sanırım saçını
Günahsız saçımın ne suçu var ya?
Efe saçı sanırım saçını beğenmiyorlar. Anam öldüm öldüm öldüm.
Anam buraya koydum bombayı. Kendi yerimi patlatıyorum. İnanamıyorum ya. Eyvah yıktım.
Uyut. Evet checkpointler nereye giderse gitsin biz de oralarda doğuyoruz.
Gönder şöyle kıralım.
Tamam.
Nasıl ya? O zaman şu checkpoint'i bir denize düşürelim de denizde doğun.
Evet.
Hu, harbi uçtu denize.
Anam, ayaklarım nerede? Ayaklarım yok. İmdat. Ayaklarım yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok eğleniyorum.
İmdat. Efe ayaklarım koptu. Ayaksız gidiyorum.
Şuraya gönder şuradan. Aa, o doğan kadın şimdi.
Ayak.
<laughs>
Birisinin kafası. Aa pis kız. Yo ya elendik Efe.
Elendi mi? Arkadaşlar kırmızı takım elendi yani Nazlı'nın olduğu takım.
Ya. Ne yaptın Efe?
Kel kaldım ben de ne yani.
Dur lan.
Şimdi şöyle mavi takıma nasıl?
Efe elenmedik biz. Hala oynuyorum ben valla.
Sen o zaman ölmedin.
Hayır Efe bir takım elendi mi? O takımdaki herkes öleniyor.
Arkadaşlar Nazlı'da bir bak oldu. Hayırdır Nazlı sen hayırdır dur dur dur. Bana hile açtırma bak.
Hile yaparsan vallahi oynamam.
Bana ne? Gel gel gel. Hadi şimdi sıkıyorsa gel. Gel gel. Gel korkma gel.
Ama kırmızı. Neredesin görmüyorum ki.
Gel sarı yere gelsene, sarı takımın olduğu yere gel. Gel.
Evet ben geri daha geriye gittim.
Gel gel Naz gel, ben ağzını burnunu kıracağım. Şimdi kıracağım seni şimdi. Gel.
Geldim.
Allah'ım. Arkadaşlar kaybedersek bunu yemin ediyorum oyunu silerim ya.
Evet dur ben bastım.
Yoksa arkadaşlar eğer çok sinirlenirsem hileyle direkt kazanacağım. Hile açacağım.
Ha hile bak.
Lan sen de çık git ya. Takımın kaybetmiş işte, sen de öldür kendini.
Ben zaten ölmüşüm.
Yoksa hi sen kendin...
Ben zaten öldüm.
Arkadaşlar. Bakın de dedim. Bizde oynamak istiyorsanız kesinlikle yorumlara kullanıcı isminizi yazın. Arkadaşlar Nus videoları gelemeyecek çoğu zaman çünkü arkadaşlar. Yani Nus'ta arkadaşlar video çekerken yani video duruyor, tekrar baştan alıyoruz yine duruyor. Yani bir uzun süre Nus videoları gelmeyecek. Ondan haberiniz olsun dedim.
Efe bildiğin havada uçuyoruz bir gemiyle.
Uhu. Arkadaşlar çok eğleniyorum.
Efe gemiyle havada uçuyoruz.
Vur vur sık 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 sık.
Bir siyah gemiyle havada uçuyorum. Hele hele hele. Hayır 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 hayır.
Hay ama imanına tükürdüğüm adam.
Hayır.
Elendik ya.
Ne yapıyorsun?
O tövbe an tövbe estağfurullah. O adam şimdi olmasaydı var ya.
Bir daha geleyim.
Lan sinir etmeyin lan. Sinir etmeyin lan. Sinir etmeyin lan. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz?
Tekrardan başlıyorum.
Abi tamam anladım. Yeşil takım oldum.
Bakayım. Aa kırmızı. Ben niye her zaman kırmızı takım oluyorum?
Hemen şöyle saldır. Hiç Naz'ın takımına acıma.
Ne ne ne? Ne dedin?
Naz'ın aha geliyor bir tane mermi. Şöyle camı vuracak.
E bir şey sen ne takım olmuştun?
Kırdı bile.
Ne cam? E sen ne takım olmuştun? Duymadım.
Kırmızı.
E ben de kırmızı.
Hatta yavaş yavaş geberiyorsunuz.
E ben de kırmızı.
Şu anda ben sizin olduğunuza vuruyorum. Bak gitti neredeyse yarısı.
Siz yeşil takımsınız.
Gel gel sık istediğin gibi hile açarım görürsün.
Efe kafan koptu.
Şurayı da bir alalım. Ha. Güzel arkadaşlar. Şuraya da gönder. Oh çok güzel çok güzel.
E ben niye sen sizi ateşlemiyorum?
Şuraya da at.
Ne?
Oh. Hatta şöyle alttan patlatayım. Ya ama kim benim baş saçımı koparıyor?
Ben.
Dur dur. Ben şimdi sizi bir anda suya düşüreceğim dur. Geminin altını parçaladım. Şimdi siz birazdan suda gezeceksiniz.
Ben de seni altın parçaladım.
Parçaladın. Ben hileyle burayı istesem düzeltirim.
Hayır Efe. Hile olmaz. Hile yaparsan oynamam.
Hile hile inanmam. Çok da tövbene. Aa, kırmızı takımdan biri geldi.
Allah Efe ne oradan?
Nasıl sen sana ayvayı yedin.
Ben gelmedim ki.
Ya saçımdan ne istiyorsunuz ya? Ya saçımdan benim ne istiyorsunuz siz?
Anam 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 anam. Hı. Hı.
Abi benim saçım her dakika kopuyor ya. Ne var saçımda ne? Yani bir şey mi var saçımda da alıyor? Koparıyorsunuz saçımı her dakika. Ne istiyorsunuz yani? Hepsinin hesabına gireceğim. Patlat. Tövbe. Şu adam akıllanmadı. Şu adam akıllanmadı.
Evet sizin bir tane çık boyut suya düştü.
Oğlum siz hacker'la karşılaştınız lan.
Evet sizin bir tane çık boyut.
Sen orayı parçala parçala. Ben seni birazdan tövbe, tövbe bir şey yapacağım ama.
Efe. Sizin bir çık boyut suya düştü.
Sen ağzını tövbe. Ya kırdım ağzını burnunu.
Adam.
Neredesin sen? Gel buraya gel gel. Gel gel.
Efe bana mı dedi?
Kaçma lan buraya. Gel gel gel.
Öldüm Efe, sen bana mı diyorsun?
Yok.
Tamam. Anam.
Ne oldu lan? Tövbe.
Bak bak.
Şimdi küfür etmek de istemiyorum. Videodayım. Neyse arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Evet arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi biz de oynamak istiyorsanız video like atın ama arkadaşlar ilk önce video like atın lütfen.
Sarı takım kalsın.
Ve abone olun lütfen arkadaşlar. Bir aboneyi çok görmeyin. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.